Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle yine aldığım arabayla korsan taksicilik yapıyorum. Var ya, iki saatten beri geziyorum, hala müşteri yok. Ya bıktım ya. Arkadaşlar canlı canlı yarışa şey ettik, davet edildik, şimdi yarışacağız. Ama nerede? Nereden nereye? Bir de. Önemli, nereden nereye oldu önemli. Gel dedi, bir gidelim yarışıyoruz dedi. Sabahtan beri geziyorum, hala müşteri bulamadım, sıkıldım ya. Arkadaşlar beni düz yola getirdi, şey diyor. Dedi gel Luna Park, buradan Luna Park köprüsü var dedi Santa Maria'daki. Ben dedim ki eee hızlı arabalar düz yollar içindir, hızlı şoförler hızlı virajlar içindir. Sağındaki dağda yarışın, ben Japonum, dağ benim işimdir dedim. O ne dedi? Çok konuşuyorsun, Luna Park'a kadar yarışacaksan başlıyorum. Luna Park nerede kalıyor lan? Santa Maria. Santa Maria burası değil mi oğlum? Haydi. Tamam hadi başla yarış. Tut. Başla. Premier kalkışta nasıl geçiyor ya? Aa, bu güçlendirilmiş ya. Lan doğru ya. Oğlum bu güçlendirilmiş doğru ya. Of. Lost Land'da böyle bir şey var değil mi? Ben unuttum bunu ya. Hı. Of ya. Lost Land'da bir de böyle bir şey var. Bok var, onu oraya koydunuz. Ya kaybettim ben yarışı da, bari şunu yazayım. Güçlen, güçlen, an, güçlendir. Neden gel bebeğim. Param yok, param yok. Ya Premier bir şey var ya. üç seviye.
Dağa gel. Vurun. Yine yine alır. Sıfırla. Yani. Ay, yorumları da ağlıyorsunuz yazmayın. Parasını vereceksen sıfırlarım. Olsa ben yaptıracağım. Hadi gidelim de. Oyun niye bu kadar çok kasıyor ya? M Y C C. Sıfırla bakayım. Bu ayarları da açacağım şimdi. Aydınlık gelişmiş ya. Bu ne oğlum? Çektim mi? Sesi de düşük biraz. Bu müzik sesiydi, fark etmeyin. Bunu bir yap. Ha. Ay çok geniş, çok değişik geldi gözüme lan. Ay. Ay. Öyle lan, hala müşteri yok, şaka gibi ama. Ya ne müşteri var ne bir şey var, hiçbir şey yok ya. Kapatacağım videoyu, iğrenç. Bu ne biçim bir video?